Özel görüşme için bir randevu ayarlanmadı. Siz öyle karşılaştınız.
Senin babanı öldürttürenle sen konuşur musun?
Evet. İbrahim Şahin'den bahsettiniz. Özel Harekat Daire Başkan Vekilliği yaptı.
Evet.
Kendisiyle ne zamandan beri tanışıyorsunuz?
Kendisi İstanbul Emniyet Müdür, 2. Şube Müdür Yardımcıysan neydi ismi? Korkut abi.
Korkut Eken.
Telefon açtı bana. O zaman ya MİT'te ya MİT'ten ayrılmamış. İkisinden biri. Dedi ki şeyin önünde buluşalım dedi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin önünde zaten orası şeye giriyor biliyorsunuz, Boğaz Köprüsü'ne. Kenarda arabamla gittim, buluştum. Benle İbrahim Şahin'i karşılaştırdı. Bir sefer konuştum. Bildiğim kadarıyla hafif burnunda et var, burnundan konuşuyor. Çok hafif. Bildiğim kadarıyla. Daha sonra ikinci şubede görev yapıyorken iki operasyonda vuruldu, kahramandır. Daha ilerisini bilmem. Yapmış mı, yapmamış mı, adam öldürmüş mü, öldürmemiş mi, kahraman mıdır, değil mi bilmem.
Evet.
O benim sorunum değil. Ama ben onu tanıdığım kadarıyla. O kadar tanıyorum. Bir seferde telefonla konuşmuşum. Ya Kartal cezaevinden ya çıktıktan sonra geçmiş olsun diye. Daha sonra Yeşil Kıbrıs... Yeşil neydi onun ismi?
Mahmut Yıldırım.
Mahmut Yıldırım şeyi öldürecekti. Korkut Eken'i.
Ne zaman?
İzah edeyim efendim yakalanmadan evvel. Dedi ki Alaattin dedi beni kopya dedi ki Mahmut Yıldırım öldürüyordu. Muhsin ne dedi işin dedi içinde Oba restoranda. Ulan dedim ona söyle, bilmiyor mu benim sevdiğim? Söyle o dedim yeşil midir?
Kırmızı mı?
Ona söyle dedim. O yeşil midir, mavi midir onu kırmızı yaparım. O zaman o döndü dedi ki abi seni çok seviyor. Beni tanımaz ki sevsin dedi. Dedi bizden tanıyor, yukarıdan tanıyor. Sonra ona dokunmadı. Tezgaha düşürecekti diyor. Geçen gün de birine onun üzerinden bir şey yazdım Eskişehir'e. Yok, MTV cezaevine. Dedi, beyaz diyor, yeşil misin, beyaz mısın, kırmızı mısın? Benim için hiçbir şey fark etmiyor. Ona oradan ona söylüyorum. Bu benim söylediğim polis kayıtlarında var, FBI'da da var, İstanbul'da da var.
Evet.
Ama tabii Korkut Eken silahlı kuvvetlerde yani MİT'e geçmeden, emniyete geçmeden evvel yıllarını dağlarda anlıyor musun bayramı ve yılbaşını geçirmiş bir adam.
Yıllarını ve dağlarda. Ama daha sonraki sosyal hayatı inşallah şey eder. Yapmış mıdır, yapmamış mıdır benim için meçhuldür.
Evet. Anladım.
Sever misin? Geçmişe dayalı severim. O işi yapmışsan sevmem mümkün değil. Bilir misiniz siz Tarık Ümit'in Alman ajanı olduğunu?
Nereden bileceğiz yani?
Bilmezsin.
Ölmüş adam dediniz ya demin.
İki defa, bir sefer yurt dışına gittim. Yurt dışına. Dönüşte rapor yazdım. Bu dedim Alman ajanıdır. Hem ona hem Ram Abbas'a hem Korkut'a hem Mehmet'e. Yavuz dedi ki doğru söylüyorsun, bunu Yavuz Bey'e söyle. Bundan ilişkiyi kesin ama ondan ilişki devam ettiler. Aldığı bilgiyi hem Almanlara verdi, hem MİT'e verdi, hem KGB'ye verdi. Çünkü Abazyalıydı.
Ölümüyle ilgili bir bilginiz var mı?
Ondan işbirliği yapanlara soracaksın. Ben Amerika'dayım.
Evet.
Amerika'dayım.
Ahmet Altıntaş ismini duydunuz mu? Astsubay Ahmet Altıntaş. Tarık Ümit cinayetiyle ilgili araştırmaları yapan bir astsubay.
Ahmet,
Altıntaş.
şu bir tane şeyci astsubay, şu şey yapıyor yani koyunculuk yapıyor.
Astsubay, evet.
Memleketine gitmiş.
Değil, o başka. Hüseyin Oğuz o bahsettiğiniz.
Ha, evet. Tanımıyorum efendim.
Daha sonra Veli Küçük'ün yanına aldırdığı iddia ediliyor bu şahsı.
MİT'te olan herkesi tanırım.
Burada Tarık Ümit cinayetiyle ilgili bir takım soruşturmayı yürütürken.
Sayın İddia Bakanım, Sayın Savcım.
Evet.
Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan bir tane değil yüzlerce adam tanırım. Bir general tanıdım, o da dedim Engin Alal. Hayri Ündül tanımam ama onun döneminde oradaydım. Şeyin döneminde oradaydım. Neydi onun ismi? Dedim ya Cavit'i kaldırdım, adamı tanımadım ama adamdan özür dilerim. Sonradan hatırladım onu. Tamam koman. Allah var yukarıda.
Evet.
Fevzi İlkay'ı tanırım. Şenkal Atatürk'ü tanırım. Miktat Albay'ı tanırım.
Miktat Alpay, İrem Babası.
Alpay.
Alpay.
Mehmet o kadar iyi bir adam ki diyor ki o Alevidir diyor. Kulakları sağırdır diyor. Ondan şey olmaz diyor. Bitmez. Öbürünün de karısı Liz Taylor'a benzer diyor. Karısı onu bir yere getirmiş. Onursuz bir adam. Abla demişsin, önüne ekmek koymuş.
Yine MİT demişken Orhan Çoban tanır mısınız?
Hangi bölgenin?
Kaşif Kozinoğlu'yla aynı dönemde. Kaşif Kozinoğlu'nu tanır mısınız?
Kaşif Kozanoğlu albayken anlıyor musun? Yok. Yüzbaşıyken, Özel Harp Dairesi'ndeyken Korkut Eken'in ve şeyin, Ahmet Oytum'un babası Oytum Paşa'dır. Paşa'dır. O benim hocalarımdan biridir. Yani eğitim verdiği. Şenkal Atasak'ın babası generaldir. Mehmet Eymür'ün babası albaydır. Yavuz Ataç'ın babası albaydır, MİT'te değildir. Korkut Eken'in babası albaydır, MİT'te değildir. Yani MİT mensubu değildir. Kaşif Kozanoğlu'nun o zaman çok iyi adam diyorlardı onlar. Yani birlikte yaşadıkları için, hizmet ettikleri için. Yalnız Kaşif Kozanoğlu MİT'e alındıktan sonra ya Eymür alıyor ya şey alıyor. Yavuz Ataç. Daha sonra şey adam dönüyor Eymur'a geçiyor. Bakıyor ki Eymur mantarlıyor, Şengal'ın yanına geçiyor. Ve Mehmet Eymur 98 senesinde geliyor beni Amerikalılara şey ediyor. Diyor ki ve bunu kendi sitesinde de açıklıyor. Bakın Kota'da Atilla'da ben meclise ifade veriyorum. Meclis komisyonunda. 2000 senesinde. Eymur gelip beni Amerikalılara diyor ki Afganistan'da Kaşif diye bir adamımız var. Usame Bin Laden'in yerini biliyor. Biz onu size teslim edelim. Alaaddin'i burada Amerika'da öldürelim. Amerikalılar kabul etmiyor.
Raşit Dostum mu?
Reşit Dostum değil. Kaşif Kozanoğlu. Reşit Dostum Kazım'ın şeyi. Neydi? Kozinoğlu'nun ne diyorlar ona?
Elemanı mı?
Hokkabazı. Hokkabaz. Yani hokkabaz. Sadist, faşist. Bir sürü insan katletmiş. Amerika orada bir şey el koysun ilk idam edeceklerinden biri odur. Önce komünist, sonra anlıyor musun milliyetçi, sonra Türkiye elini şey ediyor. Kıblesi olmayan adam şeye benzer. Bozuk zenit makinesine ne zaman döneceği yok bana belli olmaz. Yani onun için kabul etmiyor Amerikalılar. Daha sonra 2012 Eylül seçimlerinden sonra diyor ki Mehmet Eymür, benim verdiğim ifadenin aynısını. Biz Kozanoğlu'yla teslim edecektik, Amerikalılar kabul etmedi. Benim dediğimi söylüyor. Eymür bu kadar onursuz bir adam.
Doğu Perinçek ve yayın grubunda C ajan olduğu şeklinde beyanlar var.
Kimin ciğeri?
Kaşif Kozinoğlu'nun.
Şimdi Kozinoğlu Eğer iyi tanıyorsa, arkadaşlık yapmışsa, yemek yemişse, uzun süre birlikte beraberliği olmuşsa, Mehmet Eymür'ün veyahut da bir başka birinin düzmece ifadeleri yoksa, sadece onların yorumlarına göre ediyor. Kaşif Kozanoğlu Allah'a da sevmezdi. Niye diyeceksin? Bana bir tane de Kurtlar Vadisi için Ankara'dan bunlar haber gönderdiler. Dediler ki bu toplumun ahlakını bozuyor. Çağırdım Fethi Namlıoğlu'nu. O Necati Şaşmaz'ın babası Kadri Tarikatı. Dedim ki söyle yukarıda rahatsız oluyorlar. Dedi ki patron geldi. Patron kim dedi? Dedi ki Eymur. Dedim ki Eymur senin patronun değil ki. Şeker fabrikalarından emekli olmuş. Onun üzerine ben zannediyorum ki birinci adam kimdir? Başbakan. Şeye kim bakıyor? MİT Müsteşarlığı bire bağlı. Yani başbakan ama MİT'ten bir birim anlıyor musun? Cumhurbaşkanlığına bilgi veriyor. Nasıl Erkan Girvit Cumhurbaşkanı'nın damadıydı eski evrenin. Onun üzerine benden telefonda, yandaki çocukla telefonda konuşuyor, benimle konuşmuyor. Diyor ki ağzı sinkaflı çıkıyor. Ben de mahkemede diyorum ki resmi kişi, kimlik taşıyan onun bunun çocuğu değil, adam gibi konuşur. Onun bunun çocuğu demek orospu çocuğu demektir. Öyle bir adam. Ve geliyorken Türkiye'ye dikkat eder misiniz? Bir o yana kaçıyor, bir bu yana kaçıyor, bir o yana, bir bu yana ölüm korkusu yüzünden. Onun ipini siyah kesmese ona burada kimse dokunamazdı. Siyah ipini kesmese ona burada kimse dokunamazdı. Mehmet Eymür'ü koparmıyorlar diyorlar yurt dışına çıkmıyor. Yoksa Hakan Fidan'ı da kullanamazlar.
Evet.
Başka soruyor musunuz efendim?
Aziz Ergen tanır mısınız?
Neci efendim?
Asker kendisi.
Efendim?
Asker. Asker emeklisi, Kuvayi Milliye Derneklerinde faaliyet gösteren Aziz Ergen.
Ya efendim, bir dakika durunuz. Ben kaç senedir hapishanede yatıyorum?
Önceki yıllarda da şeyiniz olabilir.
Kaç senedir yatıyorum ben?
2002 yılından sonrası olarak düşünelim. 2002 sonrasında tanıyoruz.
2002'de bir müddet tahliye oldu. Ondan sonra.
Ben 1991 sene, 3 senesi 13 Eylül Kasım'da yurt dışına gittim. En son gidişim. 2002'ye 7 sene var. Onun üzerine 12 daha koy 19 sene yapıyor. Daha evvel de yurt dışındayım, daha evvel de yurt dışındayım, daha evvel de yurt dışındayım.
Evet, anladım. Anladım. Tanımıyorsunuz. Adil Serdar Saçan'ı tanıyor musunuz?
Tanırım.
Nereden tanıyorsunuz?
İstanbul Emniyet Müdürü.
Kendisiyle görüşmeniz oldu mu? Herhangi bir şekilde size operasyon yaptı mı? Veya sizin arkadaşlarınız gözaltına aldı mı?
Benim
Bu konuda bilginiz var mı?
yurt dışıma aldım. Oğluma yanlış yaptı. Oğlumun vizesi İstanbul'dayken tekne anlıyor musun yurt dışında? Başka birini arıyorken diyor ki Fransız polisi geliyor, oğlum yurt dışında okuyacak. Başar Barış burada mı oturuyor diyor. 3 gün anasını avradına sövdü. Birine diyor ki anam avradıma sövüyor Alaattin diyor ama diyor sadece bu ben miyim diyor. Devletin başka birimi yok mu diyor.
Anladım.
Yani sorumlusu başkası da mı sorumluymuş olayda?
Başkasının üzerine atıyor.
Doğrusu ne? Nasıl bilginiz?
O Hüseyin Uzun niye öldürüldü? Bir araştırsanıza.
Hüseyin Uzun.
Evet, niçin öldürüldü emniyette?
Kimle bağlantılı görüyorsunuz onu?
Adil Saçan.
Yani işkence mi yapıldı?
Ben yurt dışındaydım o zaman.
İşkence mi yapıldı?
Bir adam şu kadar şeyle boynuna ipi şey eder, 120 kiloluk adam intihar edebilir mi şu kadar bir şeyle? Canan Yaka'ya dediler ki sen söylersen seni de öldürürüz, kızını da öldürürüz. Ama bu bir varsayım. Varsayım, yüksek bir varsayım. Ha nedir? O da yıllarca eroin işi yaptı. Allah bir yerden çıkaracak. Adil Saçan hukukçu. Hiçbir işkence yapmadı. Soruyorum. Yuva yıktı mı yıkmadı mı? Ben
Yani onunla ilgili iddia var, öyle bir işkence yaptığı iddiası var.
ne derece kadar doğru bilemem. Ama ben küfür ettim ona. Öbürlerini bilemem.
Tamam.
Evet.
Yani ben benim çocuğuma zarar verdiği için küfür ettim.
Yani o sizin çocuğunuz olan zararı pasaportla ilgili mi?
Yalandan kalktı orada 3 tane adamı yakaladı. Dedi ki bunlar Fransız konsolosu öldürülecek. Herifler ona yattı içeri.
Evet. Bedrettin Dalan'ı tanır mısınız?
Bedrettin Dalan'ı hiç sevmem, gözlerini de sevmem, kedi gözlüdür. Ama amcasının şeydi, teyzesinin oğlu Yusuf Koç'u iyi tanırım, Ahmet Turgut'u da iyi tanırım. O Özal'ın adamıdır, anlıyor musun?